Cemil Bayık'ın efendim öldürüldüğüne ilişkin iddialar var. Bu konuda bir açıklama yapın.
Arkadaşlar, terörle mücadele operasyonlarımız devam etmektedir. Terörle mücadele konusunda bütün dünyaya tavsiyemiz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni izlemeye devam etsinler.
Peki efendim, Marmaris'te bir sivil teknenin Yunanlar tarafından batırıldığı yönde haberler çıktı. Bu konuda Yunan makamlarıyla bir görüşme gerçekleştirdiniz mi? Özellikle sahil güvenlik açısından soruyorum.
Şöyle, sahil güvenlik komutanlığımıza gelen bir ihbar çerçevesinde Amerikan bayraklı bir tekneye zannediyorum 2,5 mil civarında Yunan karasularına girerek bizim sahil güvenliğimiz müdahale etti. Gelen ihbar şuydu, bize ateş açıldı ihbarıydı. İki tane yaralamanın olduğunu ilk önce arkadaşlarımız bize söylediler. Gece vaktiydi ve acil müdahale edilmesi gerekiyor idi. Ama olayla ilgili soruşturma devam etmektedir. Maalesef Yunan tarafı sadece bu tip olaylar ortaya koymuyor. Aynı zamanda göçmen botlarını da acımasız bir şekilde batırmak suretiyle dünyada yeni bir sürecin önünü açmış oluyor. Tabii benim şaşkınlığım Yunan tarafına değil. Benim şaşkınlığım insan hakları konusunda, özellikle göçmen hakları konusunda mangalda kül bırakmayan Avrupa'yadır. Bunu kapatmak, bunun üstünü örtmek için de uyduruk bir teşkilat kurmuşlar. Adı da Frontex. Yani kabahatlerini ve yaptıkları insanlık dışı eylemleri engellemek için, daha doğrusu örtmek için ortaya koydukları bir teşkilat. Bizim de bununla ortak iş yapmamızı da, bu Frontex'le beraber ortak iş yapmamızı da istiyorlar. Yani cinayetlerine, kabahatlerine, insanları acımasızca katledebilmek konusunda ortaya attığı adımlara bizi de ortak etmek istiyorlar. Bu da kabul edilebilir bir durum değildir. Ben özellikle insan hakları konusunda mangalda kül bırakmayan Avrupa'ya Yunanistan'ın